L parkta da yine dörtlümüzü yaktık.
Tamam, ilerliyorum şimdi.
Aynen. Ufak ufak ilerliyorum. Bakın dikkat edeceğiniz nokta yine karşımızda turuncu duba var. Onun yanında taş var.
Hı hı.
Zaten gire çıka yerler aşınmış, kumlar aşınmış. Tamam mı? Mesafenizi aynen bu şekilde. Silecek çıkıntımı turuncu dubanın dibinde taş var. Oraya yerliyorum.
Tamam.
Freni bıraktım. Debriyajı çok fazla kaldırmayın. Debriyajı kontrollü kullanmazsanız parklarda zorluk yaşarız. Tamam. Şu beyaz duba zaten birinci, benim birinci dubam. Bu ikinci dubam. Yani geri vitese takacağım şimdi. İkinci vites, e, ikinci dubayı şu görmüş olduğunuz cam açacak düğmesinin ortasında göreceğim. Freni bıraktım. Baktığınızda eğilerek bakın. Eğilerek bakın. Şöyle. Freni bırak. Debriyajı yavaş yavaş. Heh, gevşet. Küçük küçük frenleyerek de gel. Düğme dubayla ortalı olacak. Tamam mı? Şöyle eğilerek baktığımda ortalı göreceğim.
Tamam.
Tamam. Şimdi tam sağa kırdım. Yine kırıyorum. Full kırıyoruz, tamam mı? Yarım kırmayın kızlar. Burada eğer sola çok durursanız ön, önünüzü dönerken vurursunuz dubaya. Tamam mı?
Hı hı.
Daha yakın durursanız da arka tekeriniz şu dubaya çıkar.
Tamam.
Freni bıraktım. Debriyajı yavaş yavaş gevşetiyorum. Bakın ilk önce sağ tarafınızı kontrol ediyorsunuz. Bu dubayı kurtarıp kurtarmadığınızı. Şu şekilde rahatlıkla kurtarıyorum zaten. Dediğim gibi sola çok sakın durmayın. Soldaki dubaya vurursunuz.
Tamam.
Araç karşıya düz bakıncaya kadar geldim.
Tamam.
Yani aynayla dubayı hizaladım. İlk dubayı, tamam mı?
Hı hı.
Yine yazıyı iki defa düz oku.
Bir, iki.
Tamam. Şimdi freni bırakırsam araç öne kaçar. Ben bunu istemiyorum.
Hı hı.
Değil mi? Debriyajı yavaş yavaş gevşetiyorum. Kavramayı bulacağım. Şu şekilde. Şimdi freni bırakıyorum.
Tamam. Tamam. Düz bir şekilde geliyorum.
Tamam. Çok güzel. Nereye kadar geliyorum? Yine ikinci duba ayna ile.
İkinci.
Debriyajı kökleyip frenliyorum. Bakın arkadaşlar, ilk duba ile ikinci duba arasında ikinci dubayı gördüğünüz anda frenlemeyin. İkinci dubaya varmak üzereyken debriyajı kökleyip frenleyin ki geçmemiş olalım, tamam mı?
Tamam.
Şu anda parkımız olmuş deyip dörtlümü kapatıyorum.
Hı hı.
Vitesimi unutmuyorum. Geride yine unutmayın lütfen. Heh.
Tamam.
Tamam. Yine aynı şekilde devam ediyorum.
Şimdi.
Düz devam ediyorum. İçeride sakın refleks yapıp sağa kırmayın. Erkenden sağa kırdığınız anda yine arka tekerinizi bu dubaya çıkartırsınız. Biraz daha yürüyeceğim.
Hı hı.
İlk duba ile aynamı yine eşitliyorum. Tamam mı? Bakın mantık aynı. Simetri işliyor. Nasıl geldim? İşe hizaladım girişte. Yine çıkışta da aynı metotla çıkıyorum.
Hı hı.
Tam sağa kırıyorum.
Tamam. Bir, iki.